Herkese merhaba efendim. Hayırlı haftalar olsun. Ben ailenizin astroloğu Nurcan Vecigün. Dizi film gibi izlemiş olduğunuz gündem videomuzda karşınızdayım. Bu hafta neyi mi konuşuyoruz efendim? Gündem videomuzun içeriği Neptün Koç burcuna geçiyor. 160 yıl sonra büyük bir etkiyle karşı karşıyayız. İnsanlığı uyandıracak, bütün değişimleri gerçekleştirecek, herkesin algısıyla oynayacak. Sosyal medyanın her yerinde görüyorsunuz. Aklınıza sahip çıkın, işte akıl oyunları, işte delireceğimiz zamanlar Neptün Koç burcunda etki çok fazla olacağı için, Neptün akıl sağlığımızla da alakalı, hayallerimizle de alakalı olduğu için, yayılmayı fazla yaptığı için toplumsal olayları bir yandan da geçmiş olduğu burcun elementi ateş olduğu için, zodyağın ilk burcu olduğu için sıfırdan başlamak zorunda kalacağımız bir döngü içerisine gireceğiz. Yönetici gezegenin Mars'ın etkisinden, yani fıtratı gereği savaşları bu işte Neptün Koç'ta konuşabiliriz efendim. Ateşi konuşabiliriz. Ve gerçekten Neptün Koç burcuna girdiğinde 12 burcun bütün algısı değişecek efendim. Neptün Koç kaderciliği sevmez, daha çok farkındalığı yükseltir ve farkındalığı yüksek olan insanları da çok pozitif etkiler. Yani şu demek değildir: eyvah Neptün Koç burcuna geçiyor, hepimiz aklımızı yitireceğiz, delireceğiz değil. Delilik ve dahilik arasında bir çizgidir. Çünkü tutulma hatlarımıza Kova burcuna geçmiş olacak. Kova Aslan hattında tutulmalar olacak. Herkesin söylediği gibi değil. Kişisel haritalarda farklı çalıştığını unutmayın. Kaderciliği sevmez ama farkındalığı çok sever efendim. Koç ateş ve Neptün'de kontrolsüzlük demekse yayılmayı anlattığına göre biz 2026 yılında ateşi çok konuşacağız gibi gözüküyor. Geçtiğimiz senelerde yangınları çok konuştuğumuza göre eğer tedbir alırsak tabii ki bu ateşin kontrolsüzlüğün önüne geçebiliriz efendim. Tarihte neler olmuş? 1866 yılında Portland şehrinde Amerika'da çok büyük bir kısmi yangın, bir şehrin neredeyse tamamını kapsayacak bir yangın olmuş. 1971'de Chicago'da çok büyük bir yangın, 300'den fazla ölüm, yüzlerce kişinin de evsiz kaldığı bir noktada yine büyük yangınlar Kaliforniya'da tarımın, ekonominin çöktüğü, büyük sellerin olduğunu anlatır tarihte. Bu demek değildir ki biz geçmişte gezegenlerin döngülerine bakarak bu yıllarda neleri etkileyebilir diye bakıyoruz ama şuna bakarsak bu senenin gündemine efendim psikolojimiz, bu senenin gündemine ateş, savaş efendim ve dijital ortam. Çünkü Uranüs İkizler Burcu'na geçiyor. Sade bir gezegenin geçişine değil, kombinasyonu çok iyi analiz edersek öngörülerimizi yapabiliriz. Depremler olmuş, herkesin merak ettiği Koç burcunda Satürn ve Neptün kavuşumunda olacak efendim. Tarihi not düşecek olaylar yaşatacak bize ama tedbir alırsak, yaşadığımız ülkenin tedbirini yöneticileri de tedbir alırsa doğal afetlerin haricinde bize kimse bir şey yapamaz, onu söylemek gerekiyor. Ama depremler tarihte baktığımızda yine Güney Amerika'da olmuş ve Akdeniz kuşağında olmuş. Demek ki biz bu sene Akdeniz kuşağımıza dikkat etmemiz gerekiyor depremsel olaylar konusunda. 12 Ağustos'a dikkat çekiyorum ben şimdiden. Şimdi benim koyduğum videolardaki bilgileri çalıp alanlar size söyleyeyim. Hukuki işlem başlatırız, haberiniz olsun. Herkes kendi çalışmasını yapsın. Lütfen kendi yorumunu katsın. Tamam, tarihler olabilir ama Güneydoğu'daki 2022'de olan depremden bu yana Marmara'yı yıkamadılar. Her gün tarih verdiler, her gün etki verdiler. Ama bu sene özel bir sene. Lütfen herkes ondan bundan duyarak yorum yapmayın. Lütfen kendi çalışmanız doğrultusunda yapın. Demek ki Akdeniz kuşağımıza dikkat edeceğiz. İtalya ve Almanya'da da çok önemli durumlar söz konusu olmuş o dönemlerde. Mesela ne olmuş biliyor musunuz? Sömürge, kölelik sistemi. Kölelik sistemiyle alakalı bir de Uranüs İkizler Burcu'na geçeceği için kölelik sistemi, yani Amerika'da zencilerin kölelik sisteminden kurtulmasını, zaten kova özgürlük demektir. Uranüs İkizler Burcu'na geçiyor, yine özgürlük diye bağırıyor. Bir yandan da tarihe baktığımızda kölelik sistemi. Yani bugüne uyarlarsak aslında ne diyoruz? Küresel çeteler, küresel kölelikten bahsediyoruz değil mi? Bence bu tür yapıların yıkılacağının yorumu. Bu benim yoğurt yiyişim, bilginiz olsun. Ben bunu lafı ortaya bırakıyorum. Satürn Koç, Neptün Koç, Uranüs İkizler, Kova burcundaki tutulmalar, kader değil ihmalleri çok konuşuruz diyor. İhmal konusunda çok büyük etkiler var gökyüzünde. Neptün Koç burcuna geçtiğinde bunların hepsini sıfırlayacak. Ya bize seve seve sıfırlatacak ya başımıza gelen olaylarla birlikte tedbir almayı anlatacak. Bir kere salgın hastalıkları konuşulmuş. Evet, tutulma hatlarını bu sene incelediğimde Türkiye'den gözlemlenmeyecek tutulmalar ve en çok temas kuran tutulma da 12 Ağustos'ta. O zaman salgın konusunda sormuş olduğunuz soruların cevabında kolera, çiçek hastalığı, tifo gibi salgınlar zamanında gözükmüş savaş sıralarında ve can almış. Şimdi günümüze baktığımızda ihmaller olmazsa o zaman tıp ilerlememiş, tıpla ilgili bir şey yok. İşte sağlık sektörü bu kadar ilerlememiş, kova çağına giriyoruz, yeni teknikler, yeni olaylar bulacağız, yeni buluşlar bulacağız. Şimdi tam anlamıyla o tarihlerde olan her şeyi bu tarihte kopya çekip evet o zamanlar salgın olmuş, şimdi yine salgın olacak demek mümkün mü? Hayır. Şimdi laboratuvar ortamına çıkan hastalıklara silah olarak kullandıkları bir dönemden geçtiğimize göre o zaman tedbirler alınsa kader değil, ihmal bizi öldürüyorsa bu konularda en çok Koç burcundaki Neptün'ün geçişinde ve diğer dünya 5'ten büyükse 5 gezegenin etkisinden bahsediyorsak 2026 5'ten büyüktür diyor aslında baktığımızda ve diyor ki hayatımızda çok önemli ihmaller olabileceğini. Sisli puslu gözümüzün önünü görmekte, algımızı değiştirmekte çok önemli bir döngüye giriyorsak aslında Bence şöyle, biz pandeminin rehavetinden kurtulup uyanacağız arkadaşlar. Ve bir daha bir pandemi bu tarih itibariyle olur mu? Hayır. Türkiye 2 sene içerisinde vereceği mücadeleyle birlikte 2028'den sonra ciddi anlamda yükselme trendine girecek. En önemli yılımız 2027 olacak. 2026 yılında büyük depremler Amerika tarafında, Akdeniz kuşağında, salgın hastalıklar, yine viral hastalıklar ben size yıllardan beri söylüyordum. Ama benim bir öngörüm var ki, benim öngörümde verem hastalığını çok konuşacağız. Bizim biliyorsunuz ki ben 2 sene önce yine maymun çiçeğinin, çiçek hastalıklarının gündeme geleceğini dedim ve dünyada maymun çiçeği hastalığı başladı. Ama bizim böyle bir hastalık çıkacak ama bizim kromozomlarımız buna alışkın olduğu için Türkiye'de görünmeyecek, Türkiye'de böyle bir ölümlü kalımlı bir şey olmayacak dedim. Ve bütün bu zamana kadar yapılan, pandemi boyunca yapılan birçok tezi çürüttüm buradan, bu ekranlardan biliyorsunuz. Yine söylüyorum, salgın hastalıklar o tarihte olmuş deyip tekrar bu tarihlerde salgın hastalıklar olacak, kapanma olacak diyenlere şöyle bir kez daha sorun bakalım. O zamanlarla bu zamanların teknikleri, işleyişleri farklı. Yine de aynısı olur mu? Evet, savaş olarak belki de işte biz dijital silahları göreceğiz. Dijital platformların silah olarak kullandığını göreceğiz ki görmeye de başladık yavaş yavaş. ChatGPT'nin belki de, marka veriyorum ama bilmiyorum bir şey olur mu? Belki de bunun gibi uygulamaların ne kadar tehlikeli olduğunu, silah olarak kullanıldığını göreceğiz. Ve Türkiye'nin 2 sene içerisinde kendi altyapısını daha da genişleteceğini, kendi datalarını kurup belki de kendi arama motorunu yapmak zorunda kalacağı, zorunlu değişimlerden. Kader değil, ihmal diyor. İhmal etmez ve gelişim yönüne gidersek, hani diyorum ya daha çok mühendislerimiz konuşulacaktı. İşte o dönemi bence anlatıyor. Salgın hastalık konusunda evet çiçek hastalığı olabilir, işte kolera, tifo gibi rahatsızlıklar, belki benzer olaylar olabilir ama bir kapanma değil. Sadece beni endişelendiren tarihte olan hastalıklarda kova ve aslan hattında olan tutulmalarla birlikte tarihteki verem hastalıklarına dikkat etmemiz gerekiyor. Salgın konusunda bu olabilir. Ateşi çok konuşacağımız için yine savaşları çok konuşuyoruz gibi gözüküyor efendim. Bilgi kirliliği, ordular, güvenlik, savunma, bunlarla ilgili savunma refleksi, yangınlar. En çok dikkat etmemiz gereken, bakın biz ülkemize yıkarsa afetler yıkar. Seli, yine yangın, orman yangınlarını ve Akdeniz hattıyla ilgili vurgular var. Bir yandan da yine deniz noktalarıyla ilgili 12 Ağustos'ta olacak. Tabii ki bunun artısı ve eksisi vardır. Yine özellikle 17 Şubat'ta olacak tutulma hatlarını yine inceliyorum. Oralarda herhangi bir şey görürsem Instagram'dan beni takip edin, yine söyleyeceğim. Ama ben yılın ilk yarısı gibi bunu düşünmüyorum. Ayrıca burada bir seçim olur mu cevabını bulabiliyorum. Haritalara baktığımda Türkiye'de 2026'da bir seçim öngörmüyorum. 2027'nin ikinci yarısıyla alakalı seçim konularında gündemler oluşabilir. Ama Koç burcuna geçen konularda baktığımızda yine burada bir tüyo olsun.
Gelişim sergileyen, üretim yapan genç fıtratta insanların oluşu. Ve 160 yıl öncesinde, 160 yıllık bir döngüyü konuşuyorsak yine geçtiğimiz haftalarda yayınladığım videomda olduğu gibi biz alametler görebiliriz. Bilginiz olsun. En çok etkilenecek burçlar Koç, Terazi, Yengeç, Oğlak. Bir yandan da Kova, Boğalar, Kovalar, Aslanlar bu anlamda çok fazla etki, akrepler de dahil olmak üzere çok fazla etki alacak. Neleri konuşabiliriz? Bunun başlığı ne olur? Kader değil, ihmal, hayaller mi, hayatlar mı efendim? Bunu çok konuşuruz. Hayal kuranların, doğru ilerleyenlerin çok fazla harekete geçtiği bir dönem olur. Pandeminin rehavetinden kurtulacağımız, uyanışa geçeceğimiz bir koç döngüsünden bahsediyoruz. Efendim, bankalar çöker mi? Bankacılık sistemi biter mi? Gibi sorular çok fazla var. Vergi sistemleriyle alakalı çok fazla sorular var. 2026'nın 26 Nisan 2026 tarihine kadar bu soruların cevabını gökyüzü tek tek veriyor aslında. Bankalar çökmez. Bankalar bu zamana kadar ise bankalar çökecek diyenlerin şeyleri çökecek. Tezleri çürüyecek efendim. Bu zamana kadar herkese algı operasyonu yapan ve insanlara gerçekten yanlış yönlendiren insanların tezleri çürüyecek. Siz de artık kimin doğru söylediğini şöyle bir dönüp bakacaksınız. Pandemiden bu yana bizi bir dijital hapishane içerisine soktular ve burada algımız tamamen kapandı Balık burcunda. Çünkü Türkiye'nin hatlarından geçti. Koç burcuna geçti. Tekrar Türkiye'nin hatlarından değiştiği için Türkiye'nin hatları etkisini yitiriyor ve algımız açılmaya başlıyor. Uyanışa geçiyoruz ve bir anda kükremeye başlıyoruz efendim. Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçmesiyle halkın tarafını, halkın uyanışını anlatıyor. Bilginiz olsun. Yani bir uyanış döngüsündeyiz. Bu zamana kadar söylenen her türlü yapılan şeyler artık sıkıldınız. Büyük devrimler değişiyor. Yine siz de buralarda işte bankalar kapanacak, hayır bankalar kapanmayacak. Bankayı güvensiz diye adlandıranlar, bankada parası olmayanlar, işte yastık altında tutanlar, işte vergi sistemleri şöyle olacak böyle olacak diyenler aslında bankalardaki güvenli alanları, güvenlikle ilgili güvenli alanları yeniden fark etmeye başlayacaksınız. Şöyle bir söylenti, çok fazla soru var. Aralık ayından bu yana Nurcan biz bankalardaki paralarımızı çekelim. Bankalar şu anda güvenli gözüküyor. Tabii ki savaş içerisindeyiz. Ekonomik bir savaşın içerisindeyiz. Türkiye'ye çok saldırmaya çalışıyorlar. Türkiye bir savaşa girmezse ittifaklarından dolayı girmek durumunda kalabileceğiz. Akdeniz'i çok vurguluyor. Akdeniz'deki deniz sınırlarımızla alakalı çok dikkat çekici. Savaşın rüzgarları esebilir. Boğazlarımız ama 2028'e kadar bu. 2028'den sonra değişecek. Bankalarda bir çökme yok ama Nisan ayına kadar Elinizdeki paraların, yastık altındaki paraların vergi sistemleri. Size geçen yılda söylediğim gibi bunlarla ilgili kağıdınız, evrağınız olmazsa lütfen aldığınız şeylerin faturasını saklayın. O zaman size vergi sistemi uyaracaklar. Belki bir limit koyacaklar. Bu zamana bugün bu kadar bozdurabilirsin. Fazla bozdurmak istiyorsan da bunu belli etmek zorundasın vesaire gibi. Bence bankalarla ilgili, yastık altındaki paralarınızla ilgili gizli bir şeylerinizi şimdiden bence resmi kurumlarda ibraz etmeye başlayın. Yoksa sonrasında bunu nereden aldın diye, hani operasyonlar yapılıyor ya, Nisan itibariyle bunu nereden aldın, sen bunu ifşa edemezsen, kanıtlayamazsan o zaman çok vergiler belki alınabilir. Öyle malınıza çökme durumları söz konusu değil. Çünkü Uranüs ikizlere geçiyor, halkın olduğu tarafa geçiyor, değişmeye başladı efendim. Mart-Ağustos arası çok önemli. Erken seçim var mı? Hayır. 2017'de evet dikkat çekici olaylar var. Bu sene deprem konusu 3 Mart 2026'da çok önemli etkiler var. Yine o tarihleri inceleyeceğim. Neptün Koç burcunda hepimiz delirecek miyiz? Hayır. Hepimiz güçleneceğiz. Psikolojisini güçlendirmek isteyenler, bu rehavetten uyanmak isteyenler, yeni başlangıçlar yapmak isteyenlerin zamanıdır. Evet, algımızı biraz ruhsal anlamda inişler çıkışları anlatır ama burası delilikle dahilik arasındaki bir çizgiden geçiyor. O yüzden psikolojisi sağlam olanlar, oturduğu yerden kalkıp üretmeye başlayanlar, sıfırdan, koç sıfır demektir. Kovanın almış olduğu etkiyle birlikte sıfırdan başlamak isteyenler, kükremek isteyenler için tam zamandır, doğru bir zamandır. Hemen hızlı bir şekilde yapmak istedikleri büyür efendim, bilginiz olsun. Bu yıl ateş ve hava etkisi var. Ateş grubunda olanlar ve hava grubunda olanlara çok fazla yarayacak bir göksel, birden fazla göksel olay yaşayacağız. Hem tutulmalar, hem Uranüs'ün geçişi, hem Satürn'ün, Neptün'ün geçişi, gökyüzü, hava ve ateş grubuna çok fazla pozitif etki verecek. Ama yine kendi haritanızdaki gezegen yerleşimleri çok önemli. Baktığınızda depremsel anlamda 12 Ağustos daha dikkat çekiyor. Türkiye açısından. Deniz sınırlarımız evet Nisan'a kadar dünyada olacak mı, savaşlar olmayacak mı vesaire çok söylentiler olabilir ama Nisan 26'dan sonra dengeye gireceğiz. O zamana kadar zaman zaman piyasalarda sıkıntılar söz konusu olacak. Trump'la Amerika ile ilgili felaketi, belki ara seçimle ilgili, seçimlerle ilgili, oranın iç krizini, iç siyasetiyle alakalı çok büyük olaylar göreceğiz. İşte Amerika'nın hükmünü kaybetme durumları söz konusu olur, başlayacaksa bu tarihlerde başlayacak. Felaketler konusunda yine tutulma hatları yine o tarafları ve Akdeniz'i işaret ediyor. Bankalar kapanmayacak, malınıza çökmeyecekler ama vergilenme sistemi kontrollü bir şekilde bunlar belki olabilir. O da sonrasından yasa çıktıktan sonra belki ifşa edemediğiniz, ibraz edemediğiniz ürünlerinizle alakalı olabilir. Bu dönem Herkesin rehavetten uyandığı, gerçeklerle yüzleştiği, o hayal dünyasından çıktığı, bu dijital hapishaneden çıkıp gerçek hayatta gerçek insanların doğruları söyleyen insanları takip ettiği bir sürece giriyorlar. O yüzden insanlara sadece korku pompalayarak video yapanların bence şu ara biraz zorlu sürece gireceğini söyleyebilirim efendim. Zaman zaman size bu tür videolar çıkacağız çünkü daha önümüzde Satürn Koç burcuna geçişi var. Neptün'ün evet sadece tek başına bir etkisi 160 yılda bir olan bir etkiyi anlatıyoruz. Ve dinle, inançla alakalı çok şeyleri konuşacağız. Spiritüel konuları çok konuşacağız. İnsanların inanç sistemini çok konuşacağız. İnsanların kendine güvenini çok konuşacağız. İnsanların belki de hangi dine mensup olursa olsun daha çok dine yönelme süreçleri başlayacak belki. Merhamet gelecek belki dünyaya, başka bir algı gelecek. Ama bu hemen bir günde olmayacak. En az 2 senelik bir sürecin içerisine girdiğimizi unutmayın. O yüzden akıl sağlığıyla alakalı konulara dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bu sene aslında Neptün Koç burcunda susuzlukla alakalı çok konuşup ihmallerimizi görüp arıtma sistemlerini çok konuşacağımız bir döngü içerisine giriyoruz. Diyoruz ya işte kader değil ihmaldir görüp hayatlarımızı, hayallerimizi hayata geçirme zamanıdır. Unutmayın. Tasavvufu çok fazla konuşacağız. O yüzden bu dönemlerde demek ki sakinlik, tarihteki kişilere çok konuşacağız, araştıracağız gibi durumlar söz konusu olacak. Yani Neptün Koç'tan korkmamak gerekiyor efendim. Bir pandemi tekrar olmaz ama mikrop salgın hastalıklar olabilir. Ama bu da dünyada tarihe not düştüğümüz Covid gibi olmayacak. Çok önemli döngüler var. Tabii ki diğer gezegenlerin geçişleri ve geçtiği anda dünyada neler oluyor bakmak lazım. Öyle ezbere konuşup şu olacak bu olacaklar insanları korkutmamak gerekiyor. Bilginiz olsun. Yine herkes kendi tedbirini alırsa, herkes kendi kapısının önünü temizlerse çok iyi olur. Sadece şu ara gençlerimize, çocuklarımıza, cinnet olaylarına, cinayet olaylarına, yine insanların ruhsal sıkıntılı sürecine dikkat etmesi gerekiyor. O yüzden bu gezegenler ilk geçtiğinde sıkışmış bütün enerjiyi patlatır. Yani insanlarda bir patlak veren stres, şiddet, şiddete eğilimin arttığını görebiliriz. O yüzden akıl sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Akıl sağlığı iyi olmayan insanlara hayatınıza mesafe koymanızı istiyor aslında gökyüzü. Yani felaket tellallığın bittiği, gerçeklerle yüzleştiğimiz bir sürece giriyoruz. Herkes kemerlerini bağlasın efendim. Diğer videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.